Değerli basın emekçileri, bugün hem pandemi sürecinde emekçileri biraz anlatacağım. BİMEKS direnişçilerini, Atlas Jet direnişçilerini ve çalışma yaşamındaki sorunlara değineceğim ve aynı zamanda 25 Kasım'a giderken 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele ve Dayanışma Günü ile ilgili görüşlerimizi paylaşacağım. Değerli arkadaşlar, dün Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi görüşüldü. Orada da bir kez daha gördük ki Sağlık Bakanlığı pandemi sürecini aslında sosyal medyadan yönetiyor gibi yapıyor ama ne yazık ki bir pandemi sürecinin yönetildiğinden söz edemeyiz. Yönetemedikleri için de zaten sağlık emekçileri tükeniyoruz dediler. Sağlık emekçileri her gün yaşamını yitiriyorlar. Onların yaşamını yitirmesinden ve pandemiyle karşı karşıya kalmalarından dolayı hepimiz son derece üzgünüz. Bu yükün muhakkak azaltılması ve ortadan kaldırılması gerekiyor. Eğer sağlık emekçilerini yaşatmak istiyorsak o zaman pandeminin yayılmasını durduracak köklü önlemler almak gerekiyor. Fakat ne yazık ki Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından 17 Kasım'da açıklanan tırnak içinde yeni tedbirler tedbir açısından hiçbir anlam ifade etmiyor. Gerçekten herhalde Zaytung'da oldular. Zaytung bir tek herhalde onları en iyi anladı. Çünkü açıkladıkları programı anlamak bile mümkün değil. Neyi koruduğu, kimden koruduğu, nasıl korunduğu insanların muallakta kaldı. Özellikle Cumhurbaşkanı tedarik ve üretim zinciri aksamayacak şekilde aldıkları önlemi açıkladılar. Şunu sormak istiyoruz. Acaba işçilerin anayasadan kaynaklı hakları ortadan mı kaldırıldı? İşçiler artık köle statüsünde mi çalışıyor? Nasıl oluyor da pandemiye karşı önlem alındığı söylenirken özellikle üretimde, tedarik zincirinde olan emekçiler başta olmak üzere çalışanlar bu kapsamın dışında bırakılıyor. Çalışanlar bu pandemiye maruz kalmakla karşı karşıya bırakılıyor. Bunu sormak istiyoruz. Bakın sendikalardan çığlık var. Deniyor ki iş yerleri kontrolden çıktı ve metal iş yerlerinde Eylül'ün son haftasına göre salgına yakalanan işçi sayısı 4'e katlandı. Yetkililere buradan sesleniyoruz. Çalışma yaşamındaki bu ağır tabloya dikkat çekmek istiyoruz. Yine Covid-19 nedeniyle İşçi Sağlığı İş Güvenliği Meclisi bir açıklama yaptı ve 8 ay içerisinde, yani Covid-19 nedeniyle iş cinayetlerinde yaşamını yitirenleri açıkladılar. Buna göre de 368 işçi, 8 ayda ölen işçi sayısı, Covid'den yaşamını yitiren işçi sayısı. Bunların içerisinde sağlık emekçileri ve çok sektörden emekçiler var, göçmen işçiler var, mülteci işçiler var ve bunlar gündeme gelmelidir ve çalışanların yaşamını koruyacak önlemler alınmalıdır. Bu iş cinayetlerinde, COVID'e bağlı iş cinayetlerinde yaşamını yitiren sağlık emekçisi sayısı dün 157 idi. Umuyorum ki bugün artmamış olsun. Buradan bir kez daha Covid-19'a maruz kalan ve yaşamını yitiren ya da bu hastalığa yakalanan sağlık emekçileri başta olmak üzere çalışanların meslek hastalığı olarak tanımlanması gerektiğini, Covid-19 hastalığının çalışanlar için meslek hastalığı olması gerektiğini burada bir kez daha söylüyoruz. Dün bakana da söyledik. Sağlık Bakanı'na Covid-19'un meslek hastalığı olarak tanınması konusundaki engelleri kaldırmaları gerektiğini, bunun için bir çaba içerisinde olmaları gerektiğini söyledik. Dakikalarca sağlık emekçileri hakkında güzellemelerde bulunan Sağlık Bakanı ne yazık ki bunun için evet Covid-19 meslek hastalığı olarak kabul edilecektir cümlesini kuramadı. Ama şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki biz de bakanlık olarak isteriz ki Covid-19 meslek hastalığı olsun. O zaman biz soruyoruz, sağlığı bu ülkede kim yönetiyor? Sağlık Bakanlığı niye var? Ve işçilerin en temel hakkı olan yaşam hakkını savunmak için ve işçi sağlığı, iş güvenliği önlemlerin alınması için bu temel hakkın kim tarafından işçilere sağlanacağını bize söylemesi gerekiyor. Yine çalışma yaşamında çarklar dönerken işçiler metroyu, otobüsleri, toplu ulaşım araçlarını, servisleri kullanıyorlar. Burada bir fotoğraf var, bir metro fotoğrafı. Şimdi maske takmadığı için evinin kapısından konteynerin yanına çöp atmaya giden bir yurttaş 900 lira para cezasına çarptırılıyor. Ve yaygın olarak maske takmaya karşı ceza politikası izleniyor. Peki burada bu toplu taşımada bu kadar hınca hınç gidişleri önlemeyen, pandemiyi yönetenlere ve buradaki bu kalabalığı ortadan kaldıramayan bütün yetkililere cezayı kim kesecek diye buradan sormak istiyorum. Bir an önce işçilerin, emekçilerin pandemiye karşı korunması elzemdir diye buradan bir kez daha söylemek istiyorum. Yine pandemide kadın sağlık emekçileri ağırlıklı olarak çalışıyorlar. Sağlık alanının %70'ini oluşturan çalışanlar kadınlardan oluşuyor. Bu nedenle kadınlara yönelik özel önlemler alınması gerekiyor. Kadınlar evlerinden, ailelerinden ayrı yaşamak zorunda kalıyorlar. Yakınları adına koruyucu ve gerekli bir uygulama olmakla birlikte yaşam alışkanlıkları alt üst oluyor. Çocuklarından, eşlerinden, ana babalarından uzakta olmanın ruhsal yükünü de beraberlerinde taşıyorlar ve ücretli izne dahi ayrılamıyorlar. İzne ihtiyaç duyduklarında izne ayrılma şansları yok. Bu açıdan da sağlık emekçilerinin yurttaşlık hakları da ellerinden alınmış, köle muamelesi yapılıyor. Bir taraftan pandemiyi biz çok iyi yönetiyoruz, dünya bizi kıskanıyor deniyor. Öbür taraftan ise yine dün Sağlık Bakanı'nın açıklamalarında söylediği gibi pandemiye karşı Türkiye'de bir savaş var ve bu savaşta sağlık emekçilerine bir asker muamelesi yapılıyor. Bu paradoksun çözülmesi lazım. Sağlık emekçilerine yönelik hakaret ve aşağılayıcı söylemler bu süreçte çok arttı. Sağlıkta şiddet yoğunlaştı. Hastanelerdeki bu yükü, hastanelerde, sedyelerde hastaların yığınak yapması, kuyruklarda artık pandemi hastalarının bulunması, bu tabloların faturası da sağlık emekçilerine ödetilmeye çalışılıyor. Sağlık da şiddet olarak dönüyor. Bu da kabul edilemezdir. Bir an önce bu açıdan da önlemler alınmalı. Bir kez daha söylüyoruz. Covid-19 hastalığı meslek hastalığı olarak da ayrıca yasalarda garanti altına alınmalı. Değerli arkadaşlar, aynı zamanda iş cinayetleri Türkiye'de devam ediyor. Biraz önce bahsettim, Covid-19 nedeniyle çok sayıda işçi yaşamını yitirdi. İktidar testi pozitif çıkan emekçilere soruşturma açtıracak kadar pervasızlaştı. Bütün sebeplerle ortaya çıkan iş cinayetlerinin de çözülmesi lazım. İş cinayetlerine karşı önlemler alınması lazım. Yani bu çalışma koşullarına hangi can dayanacak diye soruyoruz. Örneğin koronavirüs vakalarına yeniden artış gerçekleştiği için Ford Otosan Gölcük fabrikasında test sonucu pozitif çıkan ve bu işçilerle temaslı oldukları için 1383 işçi var ve fabrika genel müdürü tarafından çevrim içi toplantıda verilen rakamların 7 işçiden birinin karantinada olduğunu, yani tecritte olduğunu söylüyor. Tecrit altına alınan, izolasyon altına alınan işçilerin dışında kalan işçilerse bütün bu pozitif çıkan ya da izolasyonda olan işçilerin yükünü de sırtlanmak şeklinde devam ediyor. Yani üretimde bir azalmaya gidilmiyor. Üretim yeni pandemi koşullarına göre planlanmıyor. Onun yerine var olan üretim yükü mevcut işçilerin üzerine bindiriliyor ve işçiler fabrikada üretime ücretli izin verilerek en az 14 gün süreyle ara verilmesini talep ediyor. Böylece hem pandeminin yayılması yavaşlayacak, hem işçiler bir nefes alabilecekler, hem de bu ağır yoğun iş yükünden muaf olabilecekler. İşçiler hastalıktan kırılırken üretim, çarklar bu şekilde döndürülemez. Bu vicdansızlıktır, bu adaletsizliktir. Ve ne yazık ki işçiler şunu da söylüyorlar. Ne işveren bizim canımızı koruyor, ne sendika bizim canımızı koruyor, ne de hükümet bu konuda bir şey yapıyor. Bizim canımızı kim koruyacak diye soruyorlar.
Bakın bir işçi diyor ki pandemiyle ilgili açıklanan önlemlerle ilgili güler misin, ağlar mısın? Şimdi devlet önlem mi almış oldu? Üretim ve tedarik zinciri aksamadan sabah 10 akşam 8'den sonra sokağa çıkmak yasak. Yine işçiler çalışacak, yani yasaklar yine işçileri kapsamıyor. Bu devletin bütçesi biz işçilerin vergileriyle oluşuyor ama bu devlet işçisine bir ay bile bakamıyor. Bu çok manidar. Yine burada işçiler üretimin durdurulmasını talep ediyorlar. Üretimi durdur, işçilerin maaşını da eksiksiz olarak yatır diyorlar. Burada hükümeti işçilerin bu sesine, bu çığlığına ses vermeye çağırıyoruz. Değerli arkadaşlar, BİMEKS işçilerinden de bahsetmek istiyorum. BİMEKS işçileri ödenmeyen ücretleri ve verilmeyen hakları için mücadeledeler. Tıpkı Somalı maden işçileri gibi onlar da aylarca çalıştırılmışlar ve sokağa atılmışlar işsiz işçiler. Bu işsiz işçilerin hareketiyle biz karşı karşıyayız. Birçok eylem var bu şekilde fakat ne yazık ki Türkiye'nin gündemine giremiyorlar. Havuz medya, yandaş medya işçilerin sorunlarına mikrofon uzatmıyorlar. Biz de burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin mikrofonunu işçiler adına kullanıyoruz ve BİMEKS işçilerinin haykırışını burada tekrar etmek istiyoruz. Diyorlar ki Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğü tarafından korunan, kollanan Vedat Akgiray biz 1500 BİMEKS işçisinin maaş ve tazminatlarını gasp etmektedir. Vedat Akgiray'ın gençlere hırsızlık, dolandırıcılık dersi vermesine izin vermeyeceğiz. Bizi gözaltına alanlar bilsin ki yine geleceğiz. İşçiler Boğaziçi Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yapan bu kişiyi protesto etmek için Boğaziçi Üniversitesi'ne geliyorlar. Fakat burada polis ablukasıyla karşı karşıya kalıyorlar. Daha önce de gözaltına alındılar ve sendika temsilcileri dahil olmak üzere işçiler gözaltına alınıp haklarında soruşturmalar açılıyor. Fakat bu işçileri mağdur eden, işçilerin haklarını gasp eden, onların kıdem ve ihbar tazminatlarını artı maaşlarını ödemeyen işveren, efendim neymiş? İşveren iflas etmiş, o yüzden bunları ödeyemiyormuş diyerek soruşturma dahi açılmıyor. Bu nasıl bir adalettir? Evet, Türkiye'de birileri iş yeri açabilir. Fakat iş yeri açtıktan sonra işçileri ücret vermeden çalıştırmak, ücretlerini gasp etmek, kıdem ihbarlarını, yasal haklarını, kanundan gelen haklarını gasp etmek nasıl bu kadar mümkün olabiliyor? Eğer birisi bir iş kurduysa, iflas ettiyse bu risk sadece işçileri mi ilgilendiriyor? Patron neden hiç bedel ödemiyor? Patron aynen yaşamını sürdürüyor. Lüks içinde yaşamaya, lüks otomobillere binmeye, Lüks konutlarda yaşamaya devam ediyor. Varlıkları aynen devam ediyor. Fakat işçiler açlığa, sefalete mahkum ediliyor. Bu kabul edilemez. Biz BİMEKS işçilerinin yanındayız ve şu anda gözaltında olan BİMEKS işçilerini ve sendika temsilcilerinin derhal serbest bırakılmasını istiyoruz. Yine aynı şekilde Atlas Jet işçileri sokaktalar. Onlar da 3 aylık ücretlerini ve kıdem ihbar tazminatlarını istiyorlar. Kültür ve Turizm Bakanı'nın Mehmet Nuri Ersoy'un kardeşi Ali Murat Ersoy'a ait olan Atlas Global Hava Yolları'nda çalıştılar. Fakat iflas ettiği gerekçesiyle 2000 işçinin parasının üzerine yattığı söyleniyor. Bir yıldır bu paralar verilmiyor, ödenmiyor. İşçiler haklarını aradıkları zaman da tıpkı Soma işçilerinin karşısına nasıl ki alay komutanı çıkartıldıysa işte Atlas Jet işçilerinin, BİMEKS işçilerinin karşısına da polisler çıkıyor, kolluk gücü çıkıyor. Bu tam bir kölelik düzenidir. Bunu kabul etmiyoruz. Atlas Jet işçilerinin hakları verilsin. Biliyoruz ki yine Atlas Jet patronunun emlak zengini olduğunu, emlak vergileriyle zengin olduğunun bilindiğini kamuoyundan öğreniyoruz. O halde bu zenginlik varsa demek ki kaynak da vardır. İşçilerin hakları verilsin. İşçilerin alın teri üzerine kurulan bu imparatorluklar, bu sermaye imparatorluklarına artık bir dur denmesi gerektiğini düşünüyoruz. Diyoruz ki Atlas Jet işçileri yanınızdayız. Haklarınızı alıncaya kadar mücadeleye devam edin. Zafer direnen işçilerin olacak. Aynı şekilde Simbo işçileri de ağır ve kötü çalışma koşullarına karşı sendikalı oldular ve işveren tarafından ücretsiz izin fırsata çevrilerek sendikalı olan işçileri 4 aydır ücretsiz izne çıkarttılar ve işçileri açlığa mahkum ettiler. Bu da yine pandemiyi fırsata çeviren ücretsiz izine çıkartmayı sendikaya karşı, sendikalaşmaya, işçilerin örgütlenmesine karşı bir silaha çeviren anlayıştır ve bunu da kabul etmiyoruz. Devlet, polis, yargı el ele işçilerin alın terini kölelik koşullarında sömürmeye çalışan bu zihniyeti burada kınadığımızı bir kez daha söylüyoruz. Soma Uyar Maden işçileri direndiler, kazandıklarını söylemişlerdi. Bunun da takipçisi olacağız. Umuyoruz ki bu sözler tutulur. Kaldı ki bu sözü, yani Uyar Maden işçilerinin haklarını alacağına dair sözü kim vermiş? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu vermiş. Bunu da yadırgadığımızı söylemek istiyoruz. Çünkü bildiğimiz kadarıyla çalışma yaşamıyla ilgili bakanlık farklı. Her ne kadar böyle bir bakanlık ortalarda görünmese de Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Bakanlığı ne yazık ki çalışma yaşamını tamamen Vahşi kapitalizme terk etmiş olsa da yine de bu sözü isterdik ki Çalışma Bakanlığı üzerinden alınmış olsun. Süleyman Soylu hangi sıfatla bu sözü verdi bilmiyoruz ama bu kazanımın da takipçisi olacağız. Değerli arkadaşlar, son olarak önümüzde kadına yönelik şiddetle mücadele ve dayanışma günü olduğu için birkaç konuya değinmek istiyorum. Öncelikle İzmir Kadın Platformu şiddete karşı bir arada olacak 25 Kasım'da. Kıbrıs Şehitler Caddesi'nde 18.30'da İzmir Kadın Platformu şiddete karşı bir arada olacak ve erkek ve devlet şiddetine karşı sesimizi yükseltmek için bizler de orada olacağız. Çünkü Bianet'in verdiği rakamlara göre 2020'nin ilk 10 ayında en az 229 kadın erkek şiddetiyle öldürüldü. 122 kadın taciz edildi, 226 çocuk istismar edildi, 79 kadına tecavüz edildi. Erkekler en az 715 kadını seks işçiliğine zorladı, en az 670 kadına şiddet uyguladı. Bu rakamlar gerçekten yaşanan kadına yönelik şiddet rakamlarının çok çok gerisinde, bunun da farkındayız. Yine kolluk güçlerinin kadına yönelik şiddeti iktidar eliyle örtbas ediliyor. Bu 25 Kasım'da bunu da bir kez daha ortaya koyacağız. İpeker'e tecavüz eden uzman çavuş Musa Orhan hala elini kolunu sallayarak aramızda dolaşıyor. Biliyorsunuz İpeker Musa Orhan'ın sistematik tecavüzüne uğramıştı ve intihara sürüklenmişti ve Musa Orhan bana bir şey olmaz, daha önce de yaptım, yine yaparım, bir şey olmaz demişti. Ve gerçekten de onun söylediği doğru çıktı. Devlet tecavüzcü resmi görevlileri koruyor. Bunun birçok zaten örneği de var. Örneğin Nadira Kadirova cinayeti aydınlatılmadı. Şüpheli AKP milletvekili Şirin Ünal hakkında hiçbir işlem bugüne kadar yapılmadı ve dosya kapatıldı. Yine Gülistan Doku hala kayıp, bulunmuyor. Yine burada da kolluğun işin içinde olduğunu biz ailesinin anlattıklarından biliyoruz. Buradan da görüyoruz ki AKP'nin tuttuğu saf şiddeti uygulayan erkeğin yanındadır. HDP'nin safı bellidir. HDP kadınların yanındadır. Adaletin, eşitliğin yanındadır. Ben geçen hafta Pınar Gültekin cinayetiyle ilgili olarak da duruşmasına katıldım. Burada kendi gözlerimle bir kez daha şunu gördüm.
Erkek adalet, erkek devlet gerçekten de katilleri koruyor. İçeride onlarca jandarma katili kuşattı, koruyor. Dışarıda aktivistleri, kadın mücadelesini yürütenleri onlarca polis kuşattı, onları orada taciz etti. Yine içeride Pınar Gültekin'in için bizler adalet ararken şunu gördük. Hakim açık bir şekilde sanığı kollar şekilde orada süreci yönetti. Savcı ve sanığın avukatları hepsi orada aleni bir şekilde kadına karşı suç işlediler. Buna örnek verebilirim. Örneğin çapraz sorguda sanık avukatlarının sorulara karışmaması, cevaplara karışmaması gerekirken sanık avukatları devreye girerek sanığa cevap verme, cevap verme uyarıları yaptı ve bu hakim tarafından etkili bir şekilde engellenmedi. Yine hakim sanığın Pınar Gültekin'i itibarsızlaştırmak için anlattığı kurgu hikayeyi anlatması için cesaretlendirdi. Pınar Gültekin dekolte giyiyormuş, efendim Pınar Gültekin işveli bakıyormuş gibi saçma sapan cinayetle ilgisi olmayan konuları anlattırmak için sanığı teşvik etti. Bunlar aslında kadına yönelik işlenen suçlardır. Bunlar İstanbul Sözleşmesi'nin mahkemelerde hayata geçirilmediğinin de örnekleridir. Örneğin bir bıçak saldırı yaptığı hikayesini anlatıyor sanık Pınar Gültekin sözde sanığa bıçaklı saldırı yapmış fakat gerçekte böyle bir şey yok. Bunu gözaltı doktoru teyit etti, orada açıkladı. Fakat buna rağmen hakim ısrarlı bir şekilde mevcut gözaltı raporundaki ifadelerin bıçaklı saldırıyı, kesi izini ifade edip etmediğini ısrarlı bir şekilde sorması yine dikkat çekiciydi. Yine hakim sanık bundan bahsetmezken şunu söylüyordu: sizin bir panik atağınız var, o konuda ne diyeceksiniz? Bunu sanığa soruyordu ve Pınar Gültekin'in faili olan kişi de evet benim panik atağım var diyerek böylece akıl sağlığı sorunu raporu istenmesinin de yolu yine hakim tarafından açıldı. Bu nedir? Yani bu özellikle Muğla'da yaşanan kadına karşı suçlarda sistematik bir şekilde hem jandarmada hem de hakim karşısında bir kollanma ile karşı karşıya olduğumuzu teyit eden birçok veri var. Yine Sibel Figen Yavuz'un vakası var. 4 Mart 2020 tarihinde Muğla'nın Milas ilçesinde yaşayan Sibel Figen Yavuz'un internette bir iş ilanı üzerine yaptığı başvuruda Mutlu Erbay adlı kişi tarafından tuzağa düşürüldüğünü ve 150 bin lira karşılığında kadın ticareti yapan fuhuş çetelerine teslim edildiği açık net bir şekilde ortadayken ve Sibel Figen Yavuz'un Milas Devlet Hastanesi'ne giderek Darp, cebir raporu aldığı Mutlu Erbay hakkında Milas Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulunmasına rağmen fail Milas Jandarma İlçe Karakolu tarafından ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılmıştır. Sibel Figen Yavuz bu erkek tarafından kaçırılmış, şiddete maruz bırakılmış, tecavüz edilmiş ve hakkını arayan kadın pek çok zorluğu aşarak, engeli aşarak jandarmaya gidiyor. Fakat jandarma burada faili koruyor. Soruyoruz, Milas Jandarma İlçe Karakolu'nda neler oluyor? Neden böylesine korkunç bir fuhuş çetesi kollanıyor, korunuyor? Bunun cevabını biliyoruz, cevabını almak istiyoruz. Yine Bitlis'in Güroymak Norşin ilçesinde 27 Ekim günü polislerin Evin Kanlı'yı ağır bir şekilde yaraladığı bilgisi var. Evin Kanlı'yı ağır şekilde yaralayan, evli olduğu Ferit Kanlı'yı ise ayağından yaralayan polislerin kadına yönelen bu şiddetinin sebebi olamaz elbette ki. Burada bir kez daha ortaya çıkıyor. Kadınlara yönelen pervasız şiddet politikalarının burada da hayata geçtiğini görüyoruz. Çünkü Evin Kanlı erkek şiddetinden kaçmak için jandarmaya gidiyor. Fakat jandarma tarafından evine yönlendiriliyor. Evinde bir çatışmaya maruz kalıyor ve burada yaralanıyor. Jandarmanın kadını korumadığını, devletin kadını korumadığını bir kez daha biz burada görüyoruz ve ailesinin başvurularının burada şeffaf bir şekilde değerlendirilmesini ve evine yönelen bu şiddetin de soruşturulmasını istiyoruz. Türkiye'de kadına yönelen şiddet vakaları bitmiyor. Hak savunucusu Nesibe Şemsai var. İranlı bir kadın ve Türkiye'de hak savunucusu Nesibe Şemsai gelecek hafta İran'a iade edilecekmiş. Bu da kadına yönelen bir şiddettir. 25 Kasım'a giderken Edirne'de bulunan geri gönderme merkezinde tutulan bu kişinin İran'a iade edilmemesi için bütün yetkilileri göreve çağırıyoruz. Ne demişti Adalet Bakanı? Hatırlatmayayım yani, çünkü trajikomik şu anda çetelerin, mafyanın cirit attığı bir ülke olduğumuz için onu da anlatmıyorum ama adalet umudumuz yok. Adaleti direnen, mücadele eden halklar, kadınlar, işçiler, emekçiler sağlayacak diyorum.